Bu yayında olan her şey hayal ürünüdür.
Evet.
Hiçbir şey gerçek değildir. Kardeşim, ismin ne senin?
Cihan Hızlı.
Benim ismim ise Eren Yerçek. Şimdi devlet kuruyoruz. Hükümet kuruyoruz.
Bir belediye nasıl olmalıdır?
Evet.
Şeffaf belediyecilik nedir?
Evet.
Bunu sizlere göstermek için.
Ben öyle değilim arkadaşlar. Ben arkamdan çalıyor ama yapıyor denmesini istiyorum.
Ya yapmadan önce şuraları yakacağım ben. Otel yapacağım.
Ormanları mı?
Evet.
Ormanları yakalım abi.
Otel yapacağım oralara.
Ormanlar çok fazla gerekli bir şey değil zaten.
Otel yapacağım.
Yeşil meşil boş alan yani.
Ne gerek boş. İçmeyin kardeşim, hava almayın. Almayın, hava falan gerek yok öyle şeylere.
Şimdi. Ses yine kalın.
Ses yine kalın he.
Oğlum hayırdır lan? Abi paramız, bir şey diyeceğim.
Oğlum yönetin lan.
Sesimiz kalınlaşması normal. Paramız var, belediye başkanıyız.
Belli bak, bak bitti.
Abi para kalınlaştırıyor şu sesi.
Para kalınlaştırı bitti. Bir dakika şimdi. Kaç para mal ettin yolu?
Kanka bakıyoruz. iki bin altı yüz.
Hayır kardeşim, ben bunu beş bin liraya mal ettim. Ben yiyorum abi.
Yiyorum diyorsun.
Benim arkamdan şunu demelerini istiyorum ben.
Şimdi şuraya bir sokak yapalım.
Yiyor ama yapıyor. Ben bu mentaliteyle ülke yöneteceğim.
Bir sokak daha yapalım. Arkadaşlar hortumları bakın bu şekilde altyapıyı döşedim. Şu an tüm binalara e, metresi beş yüz. Kablolar pahalı, doğru söylüyorsun. Ama mecburen götürmem gerekiyor.
Elif, metresi beş yüzde bir şey yok. Metresi yedi yüz lira, iki yüz lira biz yiyeceğiz.
<laughs>
beş yüzde bir şey yok.
Şimdi elektrik de götürüyorum halkımıza. Şimdi bölgeleri tekrar seçiyorum. Şuralara ev dikelim. Öncelikle para kazanmanız için şu oyunda en çok gelir kaynağı vergi.
Vergi mi?
Vergi. Yani o normal. Şimdi
Bana bu tanıdık geliyor ama bir yerden.
ülkemizden tanıdık geliyor olabilir.
Ha.
Bir de arkadaşlar e, <laughs> F B I open up.
Kapı çalıyor. <laughs> Arkadaşlar kapı çalıyor, bir dakika.
Open up mı?
<clears throat>
Oğlum bu niye çalışmıyor lan? Aa bu rüzgar esmiyor mu?
Elektrik.
Üfle lan.
İf.
Ama sanayiden de vergi geliyor.
Vergi. Severim.
Tamam, şu an halkımız memnun mu? Bakalım.
Halk memnun mu?
Temiz su ihtiyacı olacak. Hepsi çözülüyor abi, suların falan. Hepsi su ihtiyacı falan gayet çözdük. Değil mi? Bakın şu mavi demek bu kapsam altında demek. E, atık sular komple kapsam altında. Şu an yani buraların suyu gidiyor.
Tamam. Tamam.
Hani gider çalışıyor demek. Ya da üniversite kuralım. Hiç bir tane ilan verelim. Bir tane tez yazacak birisi.
Hayır, cami yapalım.
Sadece o tezde yapacak.
Hayır, cami yapacağız.
Yani biz kendi istediğimiz adamı alacağız oraya.
Ha.
Mesela atıyorum e, belediyecilik oyununda çok iyi bir adam arıyoruz. Ama bu oyunu zaten dünyada bir kişi oynuyor.
Tamam.
O da bizim adamımız. Bizim istediğimiz adamı legal yollardan aslında sahtecilik yaparak işe alıyoruz mesela.
Bu var mı oyunda şu an?
Oyunda yok. Gerçekte var bu.
Kapı, kapı çalıyor.
<laughs> Bu oyunda yok. Bu gerçekte var. Ee, şimdi buradan arkadaşlar elektriğimizde daha fazla e, insan çalıştırarak Ver, şeyimizin daha fazla olmasını sağlayabiliyoruz. Yani elektrik gücümüzün artmasını sağlayabiliyoruz ama bakım maliyeti artıyor bu sefer. Bak görüyor musun?
Hmm.
Ama daha fazla çalışıyor. Yani yeni santral yapmaktansa bir nebze bu sene idare edebiliyor bir kısma kadar.
Hmm.
Zeynep Çelik demiş ki yine mi kesinti? Elektrik yokken elektrik dağıtım şirketini bile arayamıyorum. Al abi şunu.
Hapis. Hapis. Hapis abi tweet atmış.
Topla. Topla kardeşim.
Twitter, Netflix, sosyal medya kapandı arkadaşlar.
Bundan sonra biz ne isterse o kardeşim.
Yok.
Bu böyle insanlar kafalarına göre tweet atamaz yani.
Bitti.
Bizim hakkımızda, aleyhimizde ileri ileri geri konuşamaz kimse.
Fikir düşme diye bir şey yok. Bitti. Bitti, yok.
Ee, şuraya da elektrik götürelim. Hizmet yapıyoruz biz, hizmet.
Yalnız benim bir ricam var.
Suyu şuradan da götürelim.
Bunların hepsini bizim akraba yapsın.
Zaten bizim akrabalar yapıyor şu an.
He, tamam, doğru, doğru mu? Tamam. Evet.
Yabancıyı sokmuyoruz, merak etme.
Yabancı sokmayalım.
Kebelek Sokağı olsun burası. Şurası Aşkıncan Sokağı.
Aşkın Can Sokağı. Aşkın Can Sokağı abi.
Burası Recep zaten Mephisto.
Mephisto.
Mephisto balıkçılık. Zen Moda Evi. Burası da Zen Moda Evi oldu. Şimdi bak. Şu yeşil artması demek talep var demek. Şimdi bakın bölgelere baktığımız zaman şuralara yeşili verelim abi.
Ver şuraya bir yeşil. Yeşili ver. Ver yeşili abi.
İnsanlar çalışsın abi.
Kırma.
Abi iş var. İş beğenmiyor bu insanlar.
Gençler iş beğenmiyor, beğenmiyor. Var abi iş.
Atladık, nüfusumuz dört yüz altmış. Mecra olduk. Yani gelişiyoruz. Şimdi elektrik tüketimini falan bakalım. Bakın elektrik tüketimi on. Üretimimiz dokuz. Yani içeri giriyoruz. O yüzden bir tane daha rüzgar türbünü patlatabiliriz buraya.
Bir, bir vergimiz yok mu peki?
Şimdi vergiler de geliyor. Merak etme. İnsanları rahat rahat oturtmayız evinde.
Yok.
Vergiler bölümü açılmış. Arkadaşlar yüzde dokuz vergi alıyormuşuz. Çok az. Şunu yüzde on üçe bir çıkaralım.
Çünkü gece yapman lazım. Yanlış yaptım bak. Yanlış yaptın.
Ha, insanlar uyurken değil mi?
Gece. O insan uyurken.
Ama az para ihtiyacımız var. İnsanlar zaten bir şey demiyor.
Evet.
Bakın şuradaki dış güçler bizi kıskanıyor kardeşim. Ege Koko. Eğitim, eğitime önem veren bir topluluğuz. Şuraya hemen İmam Hatip'i yerleştirelim. Şuraya bir atık. Şöyle.
Ben yalnız
Bakın arkadaşlar çöplerimizi de toplayın.
sıkıldım ben ya.
Arttıralım mı?
Vergi arttı, vergi arttı. Sıkıldım ya böyle.
Abi cebimize para az giriyor sanki.
Az giriyor abi.
Vergileri yüzde on üçe çekiyorum. Evler otomatik mi geliyor? Kanka evler şöyle arkadaşlar. Şimdi bak şurada bölgeler var. Ee, şu yeşil konut bölgesi. Siz yol olduğu sürece konut bölgesi direkt geliyor buraya. Kurulmaya başlıyor. Şimdi istek burada talep var. Bakın talep şurada. Arttıkça buraya yerleşiyorlar. İnsanlar bak ev yapılıyor, görüyor musunuz? Bakın. Talep oldukça ev yapılıyor. Yani yol olduğu sürece, şey olduğu sürece ev yapılıyor. Bakın şu an artı bindeyiz. Her ay bin, bin liramız oluyor. Sarı ne oluyor? Kevelek sarı fabrika. Sanayi bölgesi oluyor. Bak fabrikalarımız burada. Her gün yeni bir fabrika açılıyor ülkemizde. Maşallah diyelim. Ee, yeşil alanlar konut. Bunlar da e, ticari bölge yani dükkan.
Evet.
Şöyle şu evleri şöyle yaparsak.
Aynen. Evet, çok iyi. Mükemmel yol yapıyorsun hocam bu arada.
Hocam o arsa bizim adamın arsası.
Aa, yol.
Orada para yiyoruz yani.
Hmm. Evet, evet.
Şimdi dokuz yüz nüfusa ulaştık.
Köy olduk arkadaşlar.
Yeni şeyler geldi. Şimdi artık politika geldi. Polis departmanı geldi. İşte tarım uzmanlığı falan geldi. Şimdi e, yeni şeyleri yapacağız diye tahmin ediyorum.
Ben gideceğim yeri gördüm arkadaşlar. İnternet suçları.
Siber suçlar arkadaşlar biz gördük geçen hafta önünden geçtik.
Aynen. Ben dedim nereye gideceğimizi bilelim.
Artık gelecek, geleceğimiz yer belli dedik.
Yani.
Şehrimiz ilk itfaiye araçlarına kavuşuyor. Vatandaşlar şimdiden daha emniyette hissediyor. Bana bunlarla gelin abi. Bana bunlarla gelin. Su ile elektrik istiyor bu. Kardeşim hala mı su elektrik ya? Bit, bitmedi ya sizin su elektrik sevdanız. Abi bir şey diyeceğim. Önceden elektrik mi vardı? Önceden elektrik yoktu abi buralarda. Köydü lan burası. Biz yaptık biz. Yapabileceğiz mi?
Geliyorum, bekle.
Neyse oralar dolunca geçer herhalde.
Kapı çaldı. Ben bir açayım gideyim.
Eren F B I kapıyı açmaya gidiyor. Eksiye düştük.
Güzel.
Hemen vergileri arttıralım abi. Kütüphane geldi. Abi ne kütüphanesi? Okumayın abi.
Kapat abi.
Oku. Public Library. Abi yirmi iki bin, ben yirmi iki bin euroya kütüphane yapmam. Kardeşim onun yerine kendi adamlarım cebini doldururum.
Kilise.
Bu kadar kardeşim ya. Eğitime bu kadar önem vermeye gerek var mı? Yok abi.
Yok.
Şurası
Az da eh, tamam.
iyi ya. Öbür taraflarda mutlu olmasın abi.
İyi.
Herkes mutlu olursa ne anlamı kalır mutlu olmanın?
İyi.
Her yerli yerinde.
Ben Adalet Bakanı olmak istiyorum diyor Cihan abi. Ardından Adalet Bakanı yapıyoruz, tamam mı aşkın canı?
Buraya su gitmiyor mu? Adalet Bakanlığı.
Aynen arkadaşımız.
Adalet kullanmıyoruz biz ama ülkede.
Hmm, adı olsun yeter.
Burayı büyütüyorum kanka. Artık şehrimizin büyüme vakti geldi.
Mantıklı.
Kaynakları çıkarın sonra bedava verip işleyin. Bize satsınlar be.
Mantıklı. Mantıklı.
<laughs> Çok mantıklı.
Yapalım.
Bunu yapalım. Şehrimiz şu an bu alemde.
Güzel bir şey oldu.
Arkadaşlar daha gelişecek. Şuralara doğru yapacağız. Oyunu kaydedelim.